Servetifünun dönemiyle ilgili bilmemiz gerekenler. Diğer adı nedir? Edebiyat-ı Cedide. Kaç yıl sürmüştür? 1896-1901, yani toplamda 5 yıl sürmüştür. Asıl kurucusu kimdir? Aslında tabanı oluşturan Recaizade Mahmut Ekrem olmuştur ama asıl kurucusu onun öğrencisi olan Tevfik Fikret'tir. Bu dönemde sanat anlayışı ne içindir? Sanat, sanat için anlayışıyla yazılmıştır. Konuları bireysel konulardan oluşur. Aşk, ayrılık, özlem genellikle gerçekle hayal arasında bir geçiş dönemidir. Onun dışında dönemde kullanılan nazım şekilleri nelerdir? Sone, terzarima, triole, balat, serbest müstezat bunlar en çok kullanılan nazım şekilleri olmuştur. Batı'dan alınan nazım şekilleri de diyebiliriz. Anjapman tekniği nedir? Ya da anjapman tekniği şiirin düz yazıya yaklaştırılmasıdır. Peki bu tekniği ilk uygulayan kim olmuştur? Cevabımız Tevfik Fikret olacak. Şiirde daha çok ön plana çıkan şairlerimiz kimlerdir? Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin. Hikaye ve romanlarıyla ön plana çıkanlar ise Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf olmuştur. Dönemin derginin yani kapatılmasına yol açan makale ve bunu yazan kimdir derse Edebiyat ve Hukuk makalesi yazan Hüseyin Cahit Yalçın olmuştur. Dönemin popüler roman yazarı tabii ki Halit Ziya Uşaklıgil aynı zamanda ilk mensur şiir örneklerini de bu dönemde vermiştir. Bu eserimiz Mezardan Sesler olmuştur. Peki sizler başka neler eklemek istiyorsunuz? Cevapları